MasterChef Türkiye'de finalist olmak için mücadele veren 9 yarışmacı kaldı. Sezonun başından bu yana en çok konuşulan isimlerden biri olan Beyza, daha önce yüzünün yanması sebebiyle herkesi korkutmuştu. Bir süre yanık tedavisi gören yarışmacı MasterChef'e ara vermişti. Sevilen yarışmacı izleyenleri ve yarışmacıları bir kez daha korkuttu. Fragmanda bir anda yere yığıldığı görülen Beyza'ya ne olduğu henüz bilinmiyor. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef 2024'te aylardır süren mücadelede sona gittikçe yaklaşıyoruz. Ocak ayında final yapmasını beklediğimiz programda şu an 9 yarışmacı kaldı. Sezonun başından bu yana pek çok yarışmacı gündem oldu ama en çok konuşulan isimlerden biri şüphesiz ki Beyza'ydı. Başarısı ve güzelliği ile gündemden düşmeyen Beyza, geçtiğimiz haftalarda herkesi korkutan bir olay yaşamıştı. Geçtiğimiz haftalarda yüzüne kızgın yağ gelen yarışmacı bir süre hastanede yanık tedavisi görmüş ve programa daha sonra kendi isteğiyle dönmüştü. Bu kez de yeni bölüm fragmanında Beyza'nın bir anda yere yığılarak herkesi korkuttuğu görüldü. Yarışmacının sağlık durumu henüz bilinmiyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.